Gel.
Selamünaleyküm. Değerli seyirciler, Gül Bahçesi'nden hepinize hayırlı günler diliyorum. Dünya çok kısa, cennete en son girecek kişi bu dünya gezegeninin iki katı büyüklüğünde cennet bahçesine girecek. O yüzden Allah'ı razı etmek için çalışan kazanır. Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Allah'a emanet olun.
İnşallah Peygamber Efendimiz Ahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme birlikte salavat-ı şerife söyleyelim. Ahirette hepimiz için çok büyük bir fayda. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.